Bardaklar nerede?
Senin bardaklar nerede bilmediğin bir evde.
Bardaklar nerede bilmeden yaşamaya dayanırdım. Ama mezarın nerede bilerek yaşamaya dayanamazdım.
Tamam. Fotoğrafa kafayı yedin. Şerif başına silah mı dayadı? Sebep heyecan değildi. Tehdit mi edildin Esme? Nezaretteyken geldin bana dedin ya hani Şerif'le evleneceğim diye. Ama o yüzden evlenmedin. He o zaman.
Hamileydim ula. Başıma silah falan dayamadı. Ötesi var mı? Hamileydim. Seni de beni de yaşatırlar mıydı? Ya Şerif seni öldürmek zorunda kalacaktı. Ya da fırtınadan biri bağ sıkacak.
Yaşamak da bu ha.
Taşacak bu deniz hayranları. Bomba gibi bölüm bu akşam bizleri bekliyor. Taşlar yerine oturuyor. Adil aklındaki soruların cevaplarını bulmaya çalışıyor. Esme artık içini döküyor yavaş yavaş. Sizce daha neler olacak? Yorumlarda buluşalım. Takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayalım. Birlikte varız. Hepimizin dizisi Taşacak Bu Deniz.